İyi akşamlar. Hemen hızlıca geldim. Hemen bir gün sonra geldim. Dün kendimizle ilişkimizi şifalandırma çalışmasının üçüncü seansını yapmıştım. Videosunu çekip paylaşmıştım. İşleme süresi çıkmamıştı. Üçüncü seans artık yani <laughs> inşallah dördüncü seansı bugün yapacağız. İlk defa bir JAAS çalışmasında dördüncü seans çalışması yapıyorum bu arada. Şimdi bugün tabii bu alanı şifalandırmış olursak daha sonra anne baba ilişkileri, belki duygusal romantik ilişkiler, başka ilişki konularında çalışmalarımızı seri şeklinde devam ettireceğiz. Bunu söylemiştim zaten. Ama en temelde, en önemli konu kendimizle ilişkimiz. Çünkü hayatımızın merkezinde her zaman kendimiz olmalıyız. Bunu hep söylüyoruz. Hayatın merkezinde kendimiz olduğumuz zaman, kendimizle ilişkimizi şifalandırdığımız zaman çevremizdeki ilişkiler de şifalanacaktır. Buradan nasibini alacaktır. Bu bir domino etkisi gibi düşünebilirsiniz. İnşallah artık bu alanı şifalandıralım. Zaten bu konunun önemini dördüncü seansı yaparak <laughs> bence anlamış olduk. Dördüncü kez bize seans verdi sistem. Artık bugün çalışalım bakalım. Yani şimdi bir şey söylemek istemiyorum. Çalışma sonunda göreceğiz. Bugün de bu renkte yansın. Güzel Satürn'üm. Buharını üflesin güzel güzel. Tütsümü de yaktım. O zaman yavaş yavaş başlayalım çalışmaya. Çok heyecanlıyım ben. Bu alan, bu alanın şifalanmasının çok önemli olduğunu düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bana yazın lütfen. Evet, yine hatırlatmalarımı yapacağım. Tabii ki. Kas testiyle maddelerimizi bulduktan sonra üç tık dediğim zaman, her üç tık dediğimde alnımızın ortasına iki kaşımızın biraz üzerine üç kez dokunuş yapacağız. Ve çalışma boyunca dikkatimiz, odağımız omuriliğimizin ön yüzünde bulunduğu düşünülen ilahi hattımızda olacak. Bunu kolaylaştırmak için bir ışık tüpü, ışık kanalı içinde veya şelale içinde kendimizi imgeleyebiliriz. Omuriliğimizin ön yüzünde bulunduğumuzu imgeleyeceğiz. O zaman çalışma boyunca dik oturacağız. Ellerimizi, ayaklarımızı da kesinlikle bağlamıyoruz. Serbest bırakıyoruz. Hatırlatmalarımızı da yaptığımıza göre çalışmaya artık başlayabiliriz. Hazırsak gözlerimizi kapatıyoruz ve derin birkaç nefes alıp veriyoruz. Bedenimizi tamamen serbest bırakıyoruz. Aldığımız nefes bedenimizde dolaşsın, tüm hücrelerimizi temizlesin, şifalandırsın.
Nefesin bedenimizde dolaştığını hissedelim. Şimdi ben hepimiz için duamızı yapacağım. Sevgili Allah'ım, tümüyle sana teslim olduk. Neşe, coşku, huzur, güven, sevgi, tam inanç ve teslimiyetle senin huzurunda bulunmak için izin istiyoruz. Tüm bedenlerimize ve kendimize izin veriyoruz. Bu çalışmada her birimiz için kendi kişisel korunaklı, güvenli, rahmani alanlarımızı oluştur lütfen. Bu çalışmada senin izninle melekler, rehberler, yardımcılar aracılığıyla yükselişe giden yolumuzda kendimizle, özümüzle, benliğimizle ilişki ve bağlantı kurabilmemizi ve var olan ilişkimizi iyileştirip şifalandırmamızı engelleyen her şeyin en derinindeki kaynağa bizi götür ki onları yaratıldıkları yerde, tüm realitelerde, zaman uzay sürekliliklerinde, tüm enerjetik alanlarla çalışarak geriye ve ileriye doğru arındırabilelim. Tüm bedenlerimizde, tüm alanlarımızda, yüksek benliklerimizde ve takım arkadaşlarımızda ruhumuzun ve var olan her şeyin en yüksek iyiliği için bu şifayı yarat. Allah'ım, bu çalışma ruhsal ve evrimsel tekamül düzeyimiz için hangi derecede olması uygunsa her birimiz için o derecede nazikçe özümsensin, bizim değil senin iradene göre olsun. Teşekkür ediyoruz. Üç tık yapalım. Teslimiyette miyiz? Evet. Üç tık. Bu çalışma için iznimiz var mı? Evet. Üç tık. Anahtar dosyalardan başlıyorum. Peki. Bakalım ilk dosyamız hangisi? Bahaneler geldi. Bakalım hangi bahaneyle kendimize olumsuz bir enerji yarattık. Dosya için üç tık yapalım. Kimseye güvenemem. Kendimize de güvenemiyoruz. Demek ki kimseye de güvenemiyoruz. Güvenilir kişilerin hayatımızda olmasına layık olduğumuza inanmıyoruz belki de. Bununla ilgili kendimizi olumsuz hale getiriyoruz. Üç tık yapalım. Değişsin, dönüşsün, şifalansın.
Başka anahtar dosya vermedi. Kaynağa gideceğiz şimdi. Enteresan bir tane anahtar dosya. Bakalım neler olacak çalışmanın <laughs> devamında fark edeceğiz. Kaynak için üç tık yapalım. Kaynağa bakıyorum. Başka birine veya bir şeye ait bir etki ile uğraşma. Dünyayla, herhangi bir ülkeyle, kitlesel bilinçle, belki belirli bir kişiyle, kişiye ait etkiyle uğraştığımız için, o alana rezone olduğumuz için kendimizle ilişki ve bağlantı kuramıyormuşuz. Arkadaşlar kaynak çok, nasıl desem, uyumlu, <laughs> çalışmayla, konuyla çok uyumlu bir kaynak geldi. Üç tık yapalım kaynak için. Peki bu bizde nasıl etkiler yaratmış, nasıl bir kriz yaratmış? Bakalım, olguya bakıyoruz. Görücü usulü veya sevgisiz evlilik. Üç tık yapalım. Şimdi e, bu kaynak hepimiz için farklı bir durum veya kişi, farklı bir etki. Neydi kaynağımız? Başka biri veya bir şeye ait etkiyle uğraşmak. Başka bir kişiye veya bir şeye ait etkiyle rezone olduğumuz için onun enerjisini taşıyorduk. Kaynağımız buydu. Kendimizle ilişki kurmamızı engelleyen kaynağımız buydu. Burada görücü usulü veya sevgisiz bir evlilik yapmış bir kişiyle demek ki rezone olmuşuz. Bu kaynağımızdan gelen bir etki. Bu alanı da şifalandıracağız inşallah. Üç tık yapalım. Başka olgu da yokmuş. Bakalım peki ruhumuz ne tepki verdi bunun karşısında? Travma sonucu tükenmişlik, bitkinlik, yani bitmişlik ve dermansızlık oluşmuş ruhumuzda. Üç tık yapalım. Travmanın kaynağı görücü usulü veya sevgisiz evlilikti ama bu başkasına ait bir etki. Biz rezone olduğumuz için bizde de e, tabii bir kriz yaratmıştı ve ruhumuz da bunun sonucunda tükenmişlik, bitmişlik, dermansızlık oluşmuş. Peki şimdi arınmalara bakalım.
Bakalım nasıl arınmalar gelecek. Üç tık yapalım ruh tepkisi için. Arınmamız, ilk arınmamız nedir? Bir şekilde etkilenene veya yere kapanma gibi bir his duyana kadar diz çökerek teşekkürle teslimiyete geç. Çok güzel bir arınma geldi bence. Ben bunu çok sevdim. Şimdi ben de e, burada diz çökmem kamera karşısında <laughs> o kolay olmayacak. Yan tarafa geçiyorum. Diz çökeceğiz. Bir şekilde etkilenene veya yere kapanma hissi duyana kadar öne doğru bir e, böyle bedeninizde öne doğru eğilme hissi duyduğunuzda, hissettiğinizde, bunu fark ettiğinizde arınmamız tamamlanmış olacaktır. Teşekkür edin. İçinizden teşekkür edin e, ve teslimiyete geçin. Ho'oponopono mantrasını da e, söyleyebilirsiniz içinizden. Senden özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Bu dört cümleyi içimizden tekrar edebiliriz. Şimdi yere diz çökerek oturuyoruz. Gözlerimizi kapatıyoruz ve öne eğilme, öne kapanma hissi gelene kadar içimizden teşekkürle teslimiyete geçiyoruz. Hadi bakalım başlayalım. Üç tık yapalım. Arınmamız gerçekleşmiş. İyi miyiz? Nasıl hissediyoruz? Ay çok şükür. Bugün daha hızlı ilerlediğimizi hissediyorum. Sona yaklaştığımızı hissediyorum. Şimdi bakalım başka arınmamız var mı? Evet. Kaynağın hiddeti veya korkusu tamamen bitinceye kadar bunu nefesiyle boşaltmasını sağla.
Şimdi kaynağımız hepimiz için farklı bir etki, bir durum, bir ülke, bir şehir, <laughs> belki bir topluluk, ailemiz, sülalemizden gelen etki veya belirli bir kişiden gelen bir etkiyle uğraştığımız çıkmıştı. Şimdi hepimiz için kaynak farklı farklı olduğu için, bu arada görücü usulü veya sevgisiz bir evlilik yapmıştı kaynak. Bununla ilgili siz kaynağınızı nasıl hissediyorsanız gözünüzün önüne o şekilde getirebilirsiniz veya herhangi birini hissetmiyorsanız da enerji olarak getirebilirsiniz. Hiddeti ve korkusu veya korkusu tamamen bitinceye kadar kaynağın nefesiyle bu korkuyu ve hiddeti içinden boşaltmasını gözlemleyeceğiz ve onun yanında olacağız. Biz de bunun tamamlandığını hissedebiliriz. Ben de zaten kas testiyle soracağım aralıklarla. Şimdi biz su içebilirsiniz bir yudum. Enerjimiz bir tazelensin. Evet. Hazırsak gözlerimizi kapatalım. Derin bir nefes alalım. Sevgili Allah'ım, lütfen kaynağımı benim karşıma getirmeni senden rica ediyorum. Teşekkür ederim. Kaynağımızı görmeye çalışalım, hissetmeye çalışalım. Şimdi senin izninle kaynağımın hiddeti veya korkusu tamamen bitinceye kadar bunu nefesiyle boşaltmasına yardım etmek istiyorum. Bu konuda senin de yardımını talep ediyorum Allah'ım. Şimdi kaynakla beraber biz de derin nefesler alacağız. Vücudumuzdaki oksijen, hiddeti ve korkuyu toplayıp dışarıya nefesimizle gitmesini sağlayacak. Evet, hep beraber derin nefesler alıp verelim ve kaynağımızın da bunu yaptığını gözlemleyelim.
Üç tık yapalım. Gözlerimizi açabiliriz. Arınmamız tamamlanmış çok şükür. Başka arınmamız var mı? Başka arınmamız yok ve çözülüm gerçekleşmiş. Üç tık yapalım. Devam seansı var mı? Hayır. Ah çok şükür. <laughs> Üç tık yapalım. Çok şükür. Devam seansı vermedi artık dördüncü seansta. Şifa bulduk. Çok hızlı aktı zaten. Maddelerimiz de azalmıştı. Demek ki büyük bir kısmını zaten bu ilk üç seansta halletmişiz, çözmüşüz. Çok güzel Allah'ın izniyle. Çok ferahladım şimdi. Ee, peki işleme süresi var mı? Hayır, işleme süresi de yok. Üç tık yapalım. yirmi dört saat içinde bu yeni enerjiye uyumlanmış olacağız ve artık kendimizle ilişkimizi, bağlantımızı iyileştirip şifalandırmış olacağız. Allah'ın izniyle çok güzel geldi. Ev ödevi veriyor mu peki bize? Hayır, ev ödevi de vermiyor. Üç tık yapalım. Şimdi kutsamamıza bakalım. Ruhumuzdan gelen armağanlar, bu seansın armağanları nelermiş? Soruyorum. Kutsamamız var mı? Evet. Başarma isteği, motivasyon ve canlılık. Zaten yani ben bu çalışma tamamlandı, devam seansı vermedi. Ben direkt motivasyonum arttı, canlandım fark ettiyseniz. <laughs> Çok güzel. Başarma isteğimiz de gelmiş. Üç tık yapalım. Kişinin otorite ve gücünün geri gelmesi, kendine güven, ayağa kalkıp sorumluluk alma cesareti mükemmel geldi. Şahane. Üç tık yapalım. Otorite ve gücümüzü geri alıyoruz. Artık kendimize güveniyoruz ki kendimizle ilişkimizi burada şifalandırdık zaten. Ayağa kalkıp sorumluluk alma cesaretimiz de yerine gelmiş. Çok şükür. Üç tık yapalım. Ruhsal uyanıştan gelen şifalanma. Üç tık yapalım. Artık tabii kendimizle, özümüzle bağ kurduk. Yani ruhsal uyanışımıza geçtik. Artık oradan gelen şifayı da kabul edecek enerjiye geçebildik. Çok şükür.
Aynı kutsama gel tekrar. Ruhsal uyanıştan gelen şifalanma tekrar duymamız <laughs> gerekiyordu demek ki. Üç tık yapalım. Belki üç tık yapmayı unutmuşuzdur. Şimdi tekrar soralım. Başka kutsama var mı? Hayır. Kutsamalarımız da bu kadar. Artık bitirme duamızı, bitiriş duamızı yapacağız ve bu çalışmayı tamamlamış olacağız. Çok şükür. Gözlerimizi kapatalım ve derin nefesler alıp verelim ve gevşeyelim. Bedenimizi serbest bırakalım. Tüm arınmaları gerçekleştiren teşekkürdür, şükürdür. Sevgili Allah'ım, sana ve bu çalışma boyunca bize yardımcı olan meleklerine, rehberlere, yardımcılara, öğretmenlere, üstadlara teşekkür ediyoruz. Bedenimize, ruhumuza, yüksek benliğimize, takım arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi taç çakramızın bir çiçek gibi açılmasına izin veriyoruz. Açılsın, açılsın. Başımızın hemen üstündeki ruh yıldızımızdan yaratıcının saf sevgisinin ve ışığının içimize akmasına izin veriyoruz. İlahi hattımızı, tüm çakralarımızı, tüm hücrelerimizi doldurmasına, onları şifalandırmasına, dengelemesine, merkezlemesine ve hizalamasına izin veriyoruz. Tamamen bedenimizi doldurduktan sonra içimizden dışarıya da taşarak duygusal, zihinsel ve ruhsal bedenlerimizi de doldurmasına izin veriyoruz. Derin bir nefes alalım. Sevgili Allah'ım, dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarımızın, tüm referans noktalarımızın ve ızgaralarımızın güncellenmesini talep ediyoruz. Varlığımızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin, bileşenlerinin, elektriksel ve manyetik bileşenlerimizin dengelenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyoruz. Gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal ve evrimsel tekamül düzeyimiz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini ve bizi yeniden kusursuz tanrısal öz kopyalarımıza dönüştürmeni senden talep ediyoruz. Şimdi derin bir nefes alalım ve şükürle kalbimizden nefesimizi verelim.
Öyle olsun ve öyledir. Teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Üç tık yapalım, gözlerimizi açalım ve çalışmamız tamamlandı. Artık bu konu tamamen arındı. Allah'ın izniyle yirmi dört saat içinde de bu yeni enerjiye uyumlanmış oluruz. Bundan sonraki çalışmamız daha önce de söylediğim gibi annemizle ilişkimizi şifalandırmak olacak. En kısa sürede onu da yapacağım, çalışmayı yapacağım ve paylaşacağım inşallah. Takipte kalın. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı da bekliyorum. Ayrıca zil tuşunu aktif ederek bundan sonra gelecek çalışmalara yüklenecek videolardan da haberdar olabilirsiniz hızlıca. Sizi çok seviyorum. Şifalar olsun diliyorum. Hoşça kalın.